Denizli Belediyesi başta Gazi Bulvarı olmak üzere şehrin en işlek caddelerine Türk bayrağı astı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın her yere Türk bayrağı asan çağrısının birlik beraberlik çağrısı olduğunun altını çizen Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, biz de bu çağrının gereğini yerine getirdik dedi.
Denizli Belediyesi şehrin ana cadde ve bulvarlarına Türk bayrakları astı. Başta Gazi Bulvarı olmak üzere Denizli'nin birçok bölgesine binlerce Türk bayrağı asan Denizli Belediyesi'nin bu uygulamasının nedeni Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı. Başbakanın her yere Türk bayrağı asılması mesajının bir birlik ve beraberlik çağrısı olduğunu ifade eden Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan tüm Denizlileri evlerine bayrak asmaya davet etti. Her zamankinden daha çok birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyulan bir zamanda Denizli'den tüm Türkiye'ye anlamlı bir mesaj göndermek adına herkesi evlerine, balkonlarına bayrak asmaya çağıran Başkan Zolan, milletimizin birlik ve beraberliğini temsil eden şanlı tarihimizin temsilcisi, bağımsızlığımızın ve kahramanlığımızın sembolü bayrağımızı Denizli'nin her noktasına dalgalandırmak istedik. Bugün dünden daha çok bu bayrağa ihtiyacımız var. Bugün dünden daha çok birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Başbakanımızın başlattığı kampanyaya biz de katılıyor ve Denizli'yi atalarımızın kutsal emaneti Türk bayrakları ile donatıyoruz. Eminim ki tüm Denizli bugünden itibaren bayraklarını bulundurdukları yerden çıkaracak ve Denizli'yi kırmızı beyaz renkler ile bambaşka bir görünüme kavuşturacaktır dedi.